Merhabalar.
Arkadaşlar.
Ecren boyama yapıyor. Anne video çeker misin dedi. Tabii ki ben de kızımı kırmadım. Videomuzu çekiyoruz. Ne yapacağız? Sen söyle. Madem sen istedin.
Boyama challenge.
Boyama challenge. Ve 3 tane renk seçeceksin, tamam mı? Gözü kapalı bir şekilde ve seçtiğin 3 tane kalemle bu kuşu boyayacaksın.
Arkadaşlar.
Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Ecren?
Hadi.
Ver onu da. Kapat kapağını. Evet, şöyle biraz uzaklaşayım. Şimdi gözünü kapat. Kapattın mı? Şimdi açmadan kalem seç bakayım. Evet. Koy onu. Bir tane daha seç. Bakma. Bence bakıyor. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Dur, ver, ver, ver. Olmadı. Şimdi güzelce kapat. Çok sıkı kapat. Çok sıkı. Sımsıkı. <laughs> Tamam mı? Heh, tamam. Şimdi seç. Bir tane seç. Tamam, koy onu. Bir tane daha seç. Bir tane daha seç.
Kalemim nerede?
Tamam, aç gözünü. Yine aynı renkleri seçtin. Aç, bakmadan seçtin. Tebrik ediyorum.
Mor en güzel.
Mor, sarı ve turuncu oldu.
Pembenin rengi çok güzel ama morun yanına
Çok güzel değil mi? Bence de güzel renkleri seçtin. Hadi boya bakalım o zaman.
ya turuncu.
Hadi başla. 1, 2, 3.
Üç.
Başlıyoruz. Boya bakalım.
Aa, çok tatlı. Civciye benzer.
Civcive <laughs> benzer. Evet, bence de. Hepsini komple sarı yaparsan civcive benzer Ecren.
Bence civciv.
Tamam, gövdesini sarı yapacaksın yani, anladım. Hadi bakalım. Boya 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 pıtı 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 pıtı.
Pıtı pıtı pıtı.
Hadi devam et, devam et.
Papırdak, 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 papırdak.
Papırda devam edeceğiz papırda. Ne çiz?
Daha çantalar, şapkalar.
Evet, ayakkabılar. <laughs> Ayakkabı olmaz.
Evi?
Çanta ve şapka, evet.
Evi de var.
Evde mi yapalım? Tamam, biz papırdak çizdik arkadaşlar kartonda.
Daha çok var ama.
İzleyen arkadaşlar bilir. Onu kestik güzelce, boyadık Ecren'le beraber.
<gasps> İyi ki turuncu gelmiş.
Ve sonrasında ne yaptık? Papırdağa elbiseler, kıyafetler yaptık. Düğün kıyafeti yaptık. Ecren'le <laughs> dışarı çıkmak için bir kıyafet yaptık.
<laughs> Kan değil, ben dışarıda oynamak.
Evet, bir tane de kamp kıyafeti yaptık. Diğer rengine geç. Neresini boyamak istiyorsan.
İyi ki bana gelmiş. Ayakları turuncu.
Aa, evet. Mantıklı. Sevdim. Hadi bakalım.
İki renk buldum. Ama mor
İkinci rengimize geçiyoruz. Evet.
çok güzel olmadı mı yerine?
Bence mantıklı oldu. Evet. Güzel bir seçim oldu Ecren.
Hı hı.
Ne oldu? Hı. Evet, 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 evet. Bitiyor, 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 bitiyor. Az kaldı.
Bunlar ne olacak?
Onları sonra boyarsın. Sadece şu an kuşu boyayacaksın. 3 renkle. Seçtiğin 3 renkle. Geldik.
Kafası da mor.
Mor mu? Mor. Ama bence ne yap biliyor musun? Gözlerinin gagasını turuncuyla boya. Bence.
Olur.
Dikkatli boya. Sadece taşırmadan. Birazcık yardım edeyim Ecren'e, değil mi?
Hayır.
<laughs> Fikir verdim sana.
Bu benim videom değil mi?
Bu senin videon ama ben fikir verdim sadece sana.
Hiç değil mi? Çok güzel. Bak.
Evet, güzel oldu.
Çok tatlı.
Elçin geldi. Hoş geldin.
Aç uyumamış gözleri.
Gözlere bakayım, gözlere. Elçin, günaydın. Mis gibi uyudun mu?
Aç.
Nasıldı? Rahat uyudun mu?
Ablası hep bir kere boya.
Kim devam et.
Anne. Kafasını mor boyamış.
Çok çok mor oldu.
Keşke bunu kullanmadım.
<laughs>
Bana keşke şey gel.
Ne gelseydi. Olsun, mor da güzel bence.
Annemin mor yeşil rengi.
Yeşil rengi, evet, ben seviyorum.
Bir de siyah.
Güzel olmuş mu ablanın civcivi? He? Neden gözükmek istemiyorsun sen?
Aa, çok yeşil.
He?
Bak.
Yarısını öyle, yarısını öyle mi yapacaksın? Gerçekten emin misin?
Evet.
Değişik, enteresan. Elçin koluma değme. Allah Allah. Papağan gibi oldu bu kuş Ecren. Evet. Hadi bakalım.
Video kapat.
Elçin, korkuttun beni. Evet, Ecren'in kuşu bitmek üzere.
Ay.
Orayı değil, kuşunu tamamla.
Gözünü boyamak istemiyorum.
Ha, öyle mi kalacak? Tamam. Bakalım o zaman, gösterelim arkadaşlara.
Evet, Ecrin'in kuşu böyle oldu. Bu şekilde boyadık.
Hem de kafası en güzeli.
Beğendin mi sen? Sen beğendiysen problem yok. Ben de beğendim. Güzel oldu. Sen beğendin mi ablanın boyamasını? Sen de mi boyayacaksın? Hadi boya bakalım o zaman.
Elçin sen buraya
Arkadaşlar videomuzu burada kapatıyoruz. Ne yapmayı unutmasınlar arkadaşlar?
kapatma. Aç bitsin.
Abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.